Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama sadece Minecraft efsanelerinin kullandığı kodları kullanabiliyoruz. Aa, sen varsın. Aa, artık yoksun. Maden. Gitti. Neyse ben de bak. Bana bir yıldırım çarptırsana ya. Gitti. <clears throat> Aa, gitti. Ne uçuyor be? Game moda girmiş. Aa, game modda değilmişsin. Tamam. Evet. Heh. E ben vurdum ama sana. Yine de at. Dur bekle. Ben hemen geliyorum, söylediğimde at. Aa! Dur şimdi, şimdi. Creeper'ım ben. Pişmiş Creeper eti verebilir. Aa, yanıyor ev. Mavi ateşlerle yanıyor. Yatak. Bu evde yatak almıştım ama spawn point alamamıştım. Aa! Kestiğim ağacı tekrar yere koydum. Ne şimşek be. Şimdi şuradan şurada, şuradan sonra şurada. Ah!
Nereye? Gelme, gelme. Aa, plastik. Şimdi benim buraya inmem birazcık zor olacak ama sanki. Ne? Hayır. Bak lütfen uçurma. Aa, demir buldum. Dümdüz kazarken demir buldum. Çünkü benim üstümde taş var. Ay taş var ya. Ben Allah Allah. <laughs> Üstümü kırma. Ha tamam. Ben ya uçabilirsem. Evet, bir blok uçarım, sonra düşünce ölürüm. Ya. İki tane demirim oldu. Ama ham. Aa, demir altın da buldum. Ben dümdüz kazarken şimdi altın da buldum. Ne olacak? Fırın için kazıyordum, altın buldum. Yuh artık ya. Aa, kömürüm de var benim. Ne? Biz de ya. Şimdi demirleri eritiyoruz. Kömürle.
Bence bir video için bence bunu bir videoya sığdırmayalım. 2-3 videoya kadar yapalım çünkü bir videoya yapınca yüklemesi çok uzun sürüyor. Yani 2-3 videoya yapalım. Yoksa ben yarım saat... Ay yine altı! Bıktı. Tamam. Sakin. Sakin. Dümdüz kazarken ben altından kurtulamıyorum he. Nasıl? Beni uçur. <coughs> İnşallah su, inşallah su, inşallah su. Niye böyle yaptın şimdi? Benim 2 tane demirim vardı. Hem de ısıtılmış. Oo. Ben de o sırada envanter ayarları yapıyorum. Taş kılıç yapalım. Taş kılıç. Ay yok, kürek. Ama kürek daha iyi. Haklıyız. Sen şu videoyu biliyor musun? Ayakkabıların yemek yemek için değil, ayağa giyilmek için olduğunu biliyor muydunuz? Çünkü ayakkabı yemek sizi öldürebilir. <clears throat> Bir tane daha demir bulursam şey olacak. İyi olacak. Aa, köy. Biz golemi kesmedik. Dur ben keseyim. Gitti. Ama aa, dünyanın en baş belası yaratıkları kaç, kaçılmıyor. Yavaşlık iksirim var. Kaç.
Aa, uyuyalım bence, uyuyalım bence, uyuyalım bence. Uyuyalım bence ha. Evet. <gasps> Benim taş kılıcım var ama ben uyuyorum. Hiç gelemem oraya. Tamam. Sen öldün, sabah oldu. Ne güzel. İki tane ana. Demir golem. Demir goleme de vurdum yanlışlıkla. Zehir attı. Bir kalbim kaldı. Gel. Ne? Nasıl? Abi golem bana galiba kar sayesinde vurdu ya. <gasps> Sanırım birazcık sorunumuz var. Aa, benim demirlerim yandı galiba. He tamam, yanmamış oh be. Ama cadı bak sen de. Cadı aileni de. Bir kalbim var zaten. Salın beni artık. Yarım kalbim var zaten. Salın beni artık. İnersem yarım kalbim gider. <coughs> Tamam, ben kendime eve attım. <coughs> Yarım kalbim var zaten. Ya bana bir Iron Golem saldırıyor, bir cadı saldırıyor, bir ayılar saldırıyor. Şu anda bir köylüyle bakışıyorum. Hem de o bir camın diğer tarafından, ben diğer camın diğer tarafından. Bir bize baksana.
<laughs> Bence şimdilik bu video bu kadar olsun. Diğer bölümlerini sonra yapalım. Bay bay. Video bey kapanın. Alt. Bu video kapanmamaya inat etti. Kapanmıyor. Dur şimdi. Şöyle yap.